Ne yazmış bu? on dokuz sene boyunca New York'ta görev yapmış eski bir polis memuru. Diyor ki, Cuma gecesi televizyonda polis araçlarının yanmasını izledim. Bir polis arkadaşım kafasına taşla vurulduğu için hastaneye kaldırıldı. Yetkililer bir acil durum planı üzerinde durmaya çalışıyorlardı diyor. Şu an görev yapan arkadaşlarımla konuştum. Şoktalar, sarsılmış durumdalar. Kendilerine karşı duyulan düşmanlığı daha önce hiç bu derece hissetmediklerini söylüyorlar. George Floyd'a yapılan şey barbarlıktı. Buna karşı bir şey yapmayan polisler bu cinayetin destekçisi oldukları fakat New York'ta ellerinde güç olmayan polisler mağdur durumda diyor. Yani bu işi yapanlar suçlu da öbür polis ekmeğinin peşinde yani. Onun suçu ne diyor? Trump polisi açık bir şekilde destekledi. Fakat polis bu desteği kabul ederek Trump'la işbirliği yaptıkları imajını çizdi. Bu ülkede yaşayan siyahi insanların haklarını tıpkı Trump gibi hiçe saydıkları ve Trump'ın destekçisi oldukları portresi çizildi. Ülkede yaklaşık yedi yüz bin polis memuru var. Bu polis memurlarının çoğu meslek hayatlarını tek bir kurşun sıkmadan tamamlıyor. Çok ilginç bir bakış açısı değil mi? Yani aynı şeyi al, aynı şeyi Türkiye'ye de uygula, farklı ülkelere de uygula. Tabii şimdi bizim bazı gerzek şeyler var. Adam hayatı boyunca tüm hayatını polis karşıtlığına kurmuş mesela. Niye? Ben çünkü muhalifim diyor. Aa, nedir? Ben polisten nefret ediyorum. Yarın bir gün ama evine hırsız gelince şeyi çağırmıyorsun orada. Ee, örgütten arkadaşını çağırmıyorsun. Alo yüz elli beş diye çağırıyorsun yani. Trafikte arabana birisi vurduğu zaman şey yapıyorsun yani. Ya da bir yerde yan kesici geldiği zaman dur abi ben polisten nefret ediyorum diyemiyorsun ama yani. Değil mi? Var ya ben sizin devletinizi saymıyorum. <laughs> Abi işte onları Allah kimseyi devletsizlikle sınatmasın. Gerçekten bak bunu yaşayan, yaşamayan bilmez. Bizdeki bazı muhalifler gerçekten muhalif falan değil, gerzek. Yani o yüzden adam zannediyor ki polise düşman olmak demek marifet. Devletten nefret ediyorum. Nerede yaşayacaksın? Komünde. Git. <laughs>